Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç konuğum. Hükümetten acaba nasıl bir teklif gelir? Beklentiler ne oranda karşılık bulur soracağız. Ahmet Kıvanç merhaba. Bugün 14'teki bu toplantıdan siz hükümet tarafından, kamudan nasıl bir teklif bekliyorsunuz?
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Hükümet bugün ilk teklifini sunacak ama esas teklifi Perşembe günü gelecek. Bugünkü sunacağı teklifin üzerine müzakereler yapılıp tekrar hem sendikada kendi içinde müzakere yapıp ondan sonra Perşembe günü esas teklifin gelmesini, revize teklifle esas teklifin gelmesini bekliyorum. Ben bu zammın nasıl uygulanacağı konusunda çok soru geliyor.
Evet.
Serap Bey, izninle isterseniz ona açıklık getirmek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi bu toplu sözleşmeyle, evet, toplu sözleşmeyle belirlenen zam nasıl uygulanacak? Şimdi bir Temmuz ayında da bir zam alındı. Toplu sözleşmeyle de belirlenince ne olacak diye merak ediyor. Özellikle bu sene seyyanen zam verildi biliyorsunuz. Bu seyyanen zamın enflasyon farkında dikkate alınıp alınmayacağı hususu hep muallaktaydı, merak ediliyordu. Şimdi Ocak ayında memur maaşlarına zam yapılırken öncelikle bu yılın Temmuz-Aralık dönemindeki enflasyon farkı uygulanacak. Bunun üzerine de devam eden toplu sözleşme görüşmelerinde belirlenecek zam oranında bir artış yapılacak. Şimdi peki <clears throat> enflasyon farkı nasıl verilecek? Onun hesabını biraz ayrıntılı vereceğim. Şimdi Temmuz ayında memur maaşlarına %17,55 oranında yüzdelik bir artış yapıldı. Bunun üzerine bir de 8.077 liralık seyyanen zam uygulandı. Şimdi ortalama memur maaşı da %74 oldu. Enflasyon farkında bu %74'lük artışın enflasyon farkında sadece %6'lık kısmı dikkate alınacak. Seyyanen zam dikkate alınmayacak. Bu kötü bir şey mi? Hayır değil. Bu memurlar açısından iyi bir şey. Çünkü seyyanen zam enflasyon hesabında, enflasyon farkı hesabında dikkate alınsaydı bu yılın ikinci yarısı için memurlar Ocak ayında enflasyon farkı alamayacaklardı.
Daha az.
Evet. Şimdi bu durumda enflasyonun %6'yı aşması halinde ki aştı. Sadece Temmuz ayında %9,49 oldu enflasyon. %6'yı aşan enflasyon farkı memurlara uygulanacak. Peki enflasyon farkı ne olabilir? Bu yılın Temmuz-Aralık döneminde ne olabilir diye. Onun için de bir kabaca bir hesap yapmak mümkün. Merkez Bankası biliyorsunuz enflasyon hedefini 2023 yıl sonu enflasyon hedefini %58 olarak tahmin etti.
Revize etti tahminini. Şimdi %58 enflasyon hedefi tutarsa eğer Merkez Bankası'nın, bu durumda memurlar açısından %24.4'lük bir enflasyon farkı olacak. Bu da şu anlama geliyor. Ocak ayında öncelikle bu %24.4'lük enflasyon farkı uygulanacak. Yani evet, işte Merkez Bankası'nın hedefinin tahminin tuttuğunu varsayıyoruz. Bunun üzerine de diyelim toplu sözleşmede %20 oranında Ocak ayı için zam alındı diyelim. %24 artı bunun hesaplamasıyla %49'luk bir artış söz konusu olabilecek. Toplu sözleşme zammının tutarına bağlı olarak, ama enflasyon farkı %24.4'ün altında olacağını sanmıyorum. Merkez Bankası'nın tahmini bu yönde. Şimdi bunun üzerine artık toplu sözleşmede elde edilecek zam oranını bakacağız.
Oraya gelmeden önce şunu sorabilir miyim?
Onun durumunu göreceğiz.
Seyyanen zamdan bağımsız, yani seyyanen zamı kenara koyarak kalan maaş üzerinden mi %24.4? Yoksa seyyanen zamla birlikte oluşan toplam maaş üzerinden mi %24.4?
Evet, çok doğru, bu da çok merak edilen bir husus. İyi ki sordunuz. Şimdi bundan sonraki seyyanen zam artık maaşın içine girdi. Bundan sonra yapılacak artışlar seyyanen zamma göstergeyle belirlendi gerçi. 13.965 göstergeyle belirlendi. Bu memur maaş katsayısında iki artışa bağlı olarak artacak. Dolayısıyla tüm maaşlarla birlikte total olarak artacak. Yani seyyanen zam dahil olmak üzere bu artışlar uygulanacak.
Evet. Toplam maaş üzerinden.
Evet.
Ve nasıl olacak? Hemen sorayım ben size. Yılda 4 kez nasıl karşılık bulur? Yani üçer ayda bir memur zamlarında artış teklifi kabul edilebilir mi sizce?
Evet, aslında şimdi bu sene için en önemli hususlardan birisi, yani tırnak içerisinde söylüyorum, bir refah zammı elde edildi, bir enflasyonun üzerinde bir kazanım elde edildi. Bu kazanımı koruyacak memurları, çalışanı enflasyonun ezdirmeyecek bir arayış söz konusu. Bunun üzerine yeni kazanımlar sağlamak söz konusu. Bunun için de Merkez Bankası biliyorsunuz 2024 yılında enflasyon tahminini %33 olarak açıkladı. %33 olarak enflasyon da aslında yüksek bir enflasyon. Dolayısıyla bu yıl olduğu gibi gelecek yılda enflasyonun yüksek olacağı görülüyor.
Sendikada diyor ki eğer diyor yeni bir refah zammı yapılmayacaksa diyor gelecek yıl diyor memur maaşları 6 ay yerine 3 ayda bir artırılsın ve böylece enflasyon farkı yansıtılması için 6 ay beklenmesin. 3 ayda bir enflasyon farkı maaşlara yansıtılsın şeklinde en önemli beklentilerden biri bu. Eğer kabul edilirse memurlar daha az enflasyondan etkilenecekler. Yüksek beklenen enflasyondan daha az etkilenecekler. Dolayısıyla bugünkü görüşmede aslında bugünkü açıklanacak teklif de bunun sinyalini alacağız. Yani 3 aylık zam konusunda şu ana kadar sendikaya bir sinyal verilmiş değil, mesaj verilmiş değil ama bugün onun ilk mesajını alacağız. Bundan sonraki toplu sözleşme görüşmelerinde bana göre yani bu hem bu 3'er aylık enflasyona karşı korumanın yanı sıra unvanlara göre maaş dengesinin sağlanması önemli bir husus olacak. Büyük şehirlere kira yardımı konusu biliyorsunuz çok bu sene konuşuldu.
Evet.
Bu konuda beklenti var. Seyyanen zammın emekli aylıklarına yansıtılması konusu. Bunlar önümüzdeki dönemde toplu sözleşme görüşmelerinin sadece bu yıl değil, önümüzdeki toplu sözleşmelerin de en önemli gündem maddesi olacak gibi görünüyor Serap Hanım.
Evet ve Memur Sen bir anket yapmış. Memurların %42'si kirada oturuyormuş. Lojman hakkı olanlarda %8,4. Yani bunu konuşuyoruz. Şöyle küçük bir not düşeyim istedim. Bir de sizin bir hatırlatmanız vardı. Daha önce biz bu konuyu konuşurken söylemiştiniz. Çarpıcı. Şimdi 2024 için toplam %70, 2025 için de toplam %40 zam istiyor memurlar. Şöyle bir son 2 ya da 3 yıla bakıp siz oradaki toplamı göstermiştiniz. Yani enflasyonla artışın nasıl olduğunu. O rakam aklınızdaysa belki onu da not düşebiliriz bu pazarlık başlarken.
Evet. Evet, haklısınız. Yani şimdi dün de konuşuyor 30 bin lira işte Memur Sen Genel Başkanı 30 bin lira olmalı en düşük memur maaşı derken de yani bunlar yüksek rakamlar gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Ama enflasyon yaşanınca aslında çok fazla bir anlamı kalmıyor.
Eriyor.
Önceki dönemlerin toplu sözleşme zamlarına da baktığımız zaman işte 8.8 artı 6, işte 5 artı 7 gibi artışlar oldu ama enflasyon onları kat kat aştı ve benim aklımda yanlış kalmazsa %329 oranında bir enflasyon yaşandı.
Hı hı.
Bu son 2 yıllık dönem içerisinde doğal olarak memur maaşlarının buna paralel olarak artırıldı. Yani bu enflasyon farkı uygulandı. Aslında çok uzun zamandan beri ilk defa memur maaşlarında enflasyonun üzerinde ilk defa bu yıl bir refah artışı sağlandı. Bundan sonraki husus bu kazanımı korumak ve bunun üzerine bir ilave iyileştirme nasıl sağlayabiliriz hususunda yoğunlaşacak. Yani bu seyyanen zam konusunda biliyorsunuz düşük maaşlarla, en düşük memur maaşıyla ortalama memur maaşları arasındaki makas çok daraldı. Yani unvana göre, işte yetkiye göre, sorumluluğa göre bir hiyerarşi var, maaş dengesi var kamuda.
Tabii. Tabii.
Bu denge ortadan kalktı. Yani ortalama bir işte kişi de daha önce işte ortalama maaş alan kişiye de aynı 8.077 lira verildi. En düşük memur maaşına da 8.077 lira. Dolayısıyla çok birbirlerine yaklaştılar. Şimdi bundan sonraki dönemde muhtemelen meslekler bazında ilk başta olacaktır. Belki sadece toplu sözleşmeyle de sağlanmaz ama önümüzdeki dönemde yasalarla yapılması gereken bir takım iyileştirmeler söz konusu olabilir. Bu unvana, yetkiye ve sorumluluğa bağlı olarak bir dengenin sağlanması gerekiyor önümüzdeki dönemde.
Evet.
Bir başka husus da sizin az önce söylediğiniz, ilk başta söylediğiniz seyyanen zamın emekli aylıklarına yansıtılması. Bu konuda da çok büyük beklenti var biliyorsunuz.
Evet.
Şu anda çalışan memur maaşıyla emekli aylığı arasında, emekli memur aylığı arasında çok uçurum oluştu. Bu uçurumun tekrar seyyanen zamın emekli aylıklarına yansıtılması ihtiyacı bulunuyor.
Evet. Ahmet Kıvanç, çok teşekkürler. Hem memurlar için geçerli bu, hem tüm emeklilerin, özellikle de en düşük emekli maaş aylık alanların asgari ücretin altında, çok altında kalmaları sonucu onlar da bir iyileştirme bekliyorlar. Çok teşekkürler.